Sanki binlerce insanın önündeyim.
Kalbin sesini duyabiliyorum. Kötü bir şey olmadı değil mi?
Yok. Sen benim hayatımı kurtardın.
Bugün olsa yine yaparım.
Biliyorum. Zeynep, ne oldu?
Sancı girdi birden, iyiyim.
Hemşire falan?
Yok yok, geçti.
Hastamız kendine gelmiş dediler. Geçmiş olsun Zeynep.
Sağ ol.
Neyse ben çok yormayayım seni. Çıktıktan sonra konuşuruz, tamam? Hadi çabuk iyileş.
Yok. Yok ben yapamayacağım. Efendim Arda.
Neredesin kızım sen, ha?
Ya uzatma da söyle.
Az önce Zeynep'i ziyaret edeyim dedim. Bir bakalım ne gördüm.
Ne? Ege'yi mi?
Aynen. Dahası da var. Elini tutuyordu. Ya ben odaya girince Zeynep çekti tabii elini.
Ne?
Dur ya, of, hemen parlama sen de. Yani belki bir teselli dokunmasıdır. Ya ben uyarayım da sonrasında ne olur bilmem. Hadi.
Al bakalım.
Sağ ol.
Selam.
Yıldız abla.
Kuzum. Nasılsın?
Biraz ağrım var ama daha iyiyim.
E olacak o kadar canım, buna da şükür değil mi? Bak sana sürprizim var.
Ne sürprizi?
Tata.
Sezen konseri mi? Ya inanmıyorum sana.
Evet. Vallahi sen iyileş diye adak adamıştım Zeynep.
<laughs> Ya Yıldız abla saçmalama. Hiç konser için adak adanır mı?
Ya adanır tabii. Aa. Ay neler çektin Zeynep ya. Artık senin de mutlu olma zamanı.
Teşekkür ederim.
Bana bak hemen iyileşiyorsun. Gidiyoruz bak, kaçırmıyoruz, tamam?
Tamam.
Neyse kız. Sen narkoz verilirken ne sayıkladığını söylediler mi sana?
Yo, ne söylemişim?
Aa.
Anne, ne dedim? Saçmalamamışım inşallah.
Söylemediler mi? Kız Ege, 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 Ege diye sayıklamışsın.
Öyle mi yapmışım?
Hı. Aa, Melis de diyebilirdin Zeynep. Vallahi Allah korumuş.
Bülent amca.
Arda, heh, gel.
Geçmiş olsun tekrardan.
Sağ ol Arda, sağ ol. Ya dün hengameden sana teşekkür edemedim. Çok emeğin geçti, sağ ol, eksik olma.
Ne demek Bülent amca, lafı mı olur? Yani Zeynep hepimiz için çok değerli. Gerçi Ege'yi de takdir ettim. Yani bir an olsun bile ayrılmadı yanından. Gerçi her zamanki Ege.
Her zaman derken?
Ya damadınız ne de olsa. Elinden geldiğince yardım etmeye çalışıyor. Bu yardımlar yanlış anlaşılabilir diye endişeleniyorum.
Ne demek istiyorsun sen?
Az önce ikisini el ele gördüm odada. Ne? Ya teskin etmek içindir mutlaka ama... Yani Melis bunları duyarsa ortalık birazcık kızışabilir tabii ki.
Haddimi aştıysam özür dilerim.
Yo yo.
Ne zaman yardıma ihtiyacın olursa mutlaka haber ver Bülent amca. Seve seve gelirim.
Sağ ol Arda. Sağ ol. Ege.
Bülent amca? Bir şey mi oldu?
Ben de onu merak ediyorum. Neden hep sen buradasın? Neden hep Zeynep'in yanındasın?
Ne demek bu Bülent amca?
Ben de bunu soruyorum işte sana. Sen Melis'le nişanlısın. Neden onun değil de hep Zeynep'in yanındasın? Ha?
Ne?
Ege, Zeynep'le aranda ne var?